Sevgili ikizler, yükselen ikizler, 20 Kasım saat 09.48'de Akrep Burcu'nun 28 derecesine bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizlerin 6. evinde olacak. İş, sağlık, hizmet, günlük rutinler evi aslında. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Biz böyle gündüz gözümüzü açıyoruz, gece yatana kadar, yani kapatana kadar ki süreçte bize ne zarar veriyor, bizi ne yoruyor, ne yıpratıyor, hangi sorumlulukları fazladan üstümüze aldık ya da neyi değiştirmemiz gerekiyor, hangi rutinimizi hayatımıza sokmamız ya da neyi hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor ki bunları yük gibi yapmayalımı oturup konuşacağız. Şimdi arkamızdan çevrilen işleri, iş arkadaşları, iş ortamında bunları da duyabiliriz. Yanımızda çalıştırdıklarımız varsa bunlarla alakalı da yine aslında problemleri çözebiliriz. Ya da biz bir yerde çalışıyorsak o iş ortamındaki aslında dönen böyle durumları görebiliriz, sezebiliriz. Bunları çözmek için harekete geçebiliriz diyorum. Şimdi yanımızda çalıştırdıklarımızla alakalı da onların yaşamlarındaki sıkıntılar size sirayet edebilir. Bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Evcil hayvanınızın bir aksattığınız bir durumu varsa, aşısıydı, şusuydu, busuydu, bunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Umarım önemli bir şey olmaz ama evcil hayvanınız yoksa da mutlaka bu dönem sahiplenmeniz gerektiğini söylüyorum efendim. Gökyüzü söylüyor bunu size. Bağlanma, o sorumluluk alma duygularını çok fazla geliştireceği için bu dönemde yapacağınız her şey kendinize, yani sahipleneceğiniz her hayvan kendinize yapacağınız bir yatırım olarak olacaktır. Bunu böyle düşünmenizi isterim. Aynı zamanda sağlık olarak mide, bağırsak, böyle uyku düzeniyle alakalı çok fazla kendinize stres ettiğiniz, günlük olayları çok fazla stres ettiğiniz için bunlar da size böyle ufak ufak sinyaller verebilir. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Tabii ki de iş hayatında böyle iş hayatının aşka dönen durumları varsa, böyle şeyler varsa bunları da belki de bunlarla alakalı da sıkıntı yaşayabileceğiniz bir süreç olabilir diyorum. Ama yeni başlangıçlar diyoruz. Evet, yeni ayda. Niye bu yeni başlangıçtan hiç bahsetmediniz derseniz, akrep enerjisi size o 6. evde özellikle o eski döngüleri yıkmadan, kırmadan size yeni bir başlangıç yaptırmayacaktır. O temizlik şart olacaktır efendim. Buna bağımlılıklarınız, bırakmak istediğiniz tüm alışkanlıklarınız da dahil. Bu dönemi bu şekilde kullanırsanız çok daha sizin için iyi olacaktır diyorum. Güzel bir süreç diliyorum.